Ve ilk oylar mutlaka ve mutlaka Yeşil Sol'a verilmelidir. Şimdi Yeşil Sol olarak parlamentoya girmeye hazırlanıyoruz. Ne dedik? En az 100 vekil dedik sevgili arkadaşlarım. Ama bunun en az 4 tanesinin, 4 vekilin Mersin'den çıkmasının kesin olarak olması gerektiğini düşünüyoruz. Mersin'den 4 parlamenterimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndermeye hazır mısınız sevgili halkımız? Burada iki milletvekilimiz vardı. Sevgili Fatma Kurtulan ve sevgili Rıdvan Turan. Her iki arkadaşımız da sizlerin sesi oldu, sizlerin sözü oldu, sizlerin iradesi oldu. Sizin bütün sorunlarınızı parlamentoya taşıdılar. Kadınların sorunlarıyla ilgilendiler. Gençlerin sorunlarıyla ilgilendiler. Ama bu seçimde iki milletvekili değil, en az 4 milletvekili Mersin'den parlamentoya mutlaka gitmelidir. Sevgili arkadaşlarım, dün Erdoğan'ın Batman'da yapmış olduğu konuşmayı dinledim. Ne diyor? Diyor ki size 14 Mayıs tarihinden sonra yeni bir baharı yaşatacağız diyor. Evet, biz de halkımıza diyoruz ki esas bahar Tayyip Erdoğan'ın gidişiyle yaşanacak. Çünkü onlar bu ülkeye kara kışı yaşattılar. Bu ülke baharda bile kara kışı yaşadı. Bu ülke yazın sıcağında bile kara kışı yaşadı. Bu ülkeye bahar Yeşil Sol'la 14 Mayıs tarihinde elde edeceğimiz büyük zaferle, büyük başarıyla ve büyük kazanımla mutlaka ama mutlaka gelecektir. Şimdi Erdoğan bugünkü konuşmasında da şunu söylüyor. Diyor ki artık Kürt kardeşlerimi hiç kimse tehdit edemez. Seçim yaklaştı ya, Kürtlerin oyunu alabilmek için Kürtlerden bahsetmeye başladı. Kürtler için en büyük tehdit sizsiniz. Kürtler için en büyük tehdit AKP'dir, MHP'dir.
İşte bunun için bu 3 günde bile çok çalışacağız. Yeşil Sol'u her eve sokacağız. Yeşil Sol bayrağını her yerde dalgalandıracağız. Ve seçim günü sandık başına gittiğimizde, elimize oy pusulasını aldığımızda bir oy Yeşil Sol'a, bir oy Kılıçdaroğlu'na diyeceğiz. Diğer hiçbir partileri görmeyin. Hiçbir partiyi pusulada görmeyin. Gözünüz sadece ve sadece Yeşil Sol'da olsun. Yeşil Sol'un altına mührünüzü öyle bir vurun ki Erdoğan 50+1'i rüyasında bile görmesin. Mersin halkına güveniyoruz. Mersin'deki kadınlara güveniyoruz. Mersin'deki gençlerimize güveniyoruz. Ve burada büyük bir başarı elde edeceğimize yürekten inanıyoruz. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Yolunuz ve yolumuz açık olsun diyorum. Mutlaka kazanacağımıza yürekten inanıyorum. An serkeftin, an serkeftin, an azadi, an azadi evalno hatreve.
Kalkın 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 eşit özgür yarınlara.
Bizi büyük alkışlarınızla uğurluyoruz. Kaçepik, Katilili ve Ka.
Savaşlara gençlerle ve kadınlarla zorba ile mücadele yine bizler buradayız.
Şimdi de büyük alkışlarınızla milletvekilleri adaylarımızı sahneye davet edeceğiz. Alkışlarınızla Ali Bozan,
Perihan Koca Dinavamedena,
Mustafa Türk,
Hamdiye Kıracı,
Şerif Durmaz,
Bayram Kızartıcı,
Esra Ergüzeloğlu Kilim,
Muhammed Talat Şeker,
Ayşegül Temur,
Adnan Şahin,
Derman Tarancı,
Mehmet Şirin Kaya,
Aydın Aydın, hoş geldiniz diyoruz. Büyük alkışlar Katilili ve Vanno.
Berê çepike xweş bûy parlamenterên me û hevseroka me ya giştî Birêz Pervîn Buldan.
Katilili ve Vano katilili. Büyük alkışlarınızla çalışmalarda başarılar diliyoruz ve kazanacağız diyoruz. Kazanacağız.
Buradayız, buradayız, birlikte değiştireceğiz, birlikte değiştireceğiz, yine bizler buradayız. Ayaklanın, şimdi vakti kazanmanın. Karşıyız biz savaşlara, gençlerle ve kadınlarla, zorba ile mücadele, yine bizler buradayız. Şimdi, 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 şimdi buradayız, hemen şimdi. Özgür kadın, özgür toplum, yeni yaşam hemen şimdi. Bizler, bizler, yine bizler, onlarca milyonlar bizler, kazanacak olan biziz, özgürlük biz, çözüm bizler. Geliyoruz, geliyoruz, hep birlikte geliyoruz. İşçi, köylü, emekçiyiz, çözüm biziz, geliyoruz.
Yalan, inkar ve talanın, nefretin ve karanlığın karşısında hep inatla yine bizler buradayız. Buradayız, buradayız, birlikte değiştireceğiz, birlikte değiştireceğiz, yine bizler buradayız.
Kına yolladım yaksana, şu meydana bir baksana. Buradan bize koy yok sana, biz sağlıklı emekçiyiz biz. Bir yokluktan var eder çalışıp sağı döndüler, üzerinde süründüler.
Arkadaşlar, aramızda İlkay Akkaya var. Coşkumuz devam etsin. Coşkumuz devam etsin.